Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Minecraft'ta. Evet, yorumlarda bakmışsınızdır. Arkadaşım Mehmet Emir ve babam mez- mesajlar atmış. Onlara çok teşekkür ederim. E, yaptığım kadarıyla evi bu kadar yapabildim. Yani siz biliyorsunuzdur galiba. Evet, şimdi ne yapacağımızı ilk önce bir uyuyayım ya ben. Neden böyle gece başladık bilmiyorum ama neyse. Hadi uyuyalım. Ve şimdi de şey yapacağız. Madene gidip kömür toplayacağız. Demir set yapacağız. Sonra şey em, ga, e, demir set toplayacağız. Toplayacağız. Çok uzun video yapmıyorum. Bir de um, burada kömür var. Allah, iskelet. Gelin lan ya. Kalıyorsun. Allah. Öleceğim. Lan kaç. Soğuma altına yapmam lazım. Üf. Ekmek var bana. Ah, hadi. Gel buraya. Savunma. E, misket. Allah. Kaç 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 kaç. Allah. Lan ne yaptın? Allah. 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 Nasıl yeneceğiz? Arkadaşlar. Bu iskeleti öldürmem lazım. Böyle yaklaşmam lazım. Aha. Allah. Gittikçe yaklaşıyoruz. Ya bir toprak.
Allah, nereden gördün beni? Hmm. Ya bir abi. Ya bu ne? Ya sonunda ya, bu ne? Bir bakmak istiyorum. Ah, iyi ki şey yokmuş ok ya. Ama burayı temizlemek istemiyorum ki. Aa, bir de şey. Evet arkadaşlar. Şu is- iskelet yüzünden şey, bu toprakları toplamak zorundayım. O yüzden daha sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, burayı toplayabildim. Şimdi madene gideceğiz. Yani bizim yaptığımız maden. Evet arkadaşlar. Neresi, ner, neredeydi? Bura mıydı? Ne? Yok, burada değildi kömürler. Burada galiba. Hmm, neden o kadar şeyim ki? Kömür, kömür, kömür. Hmm. Evet. Arkadaşlar ya, kömür burada bulamadık. Zombi bulduk. Nerede bulacağız bu kömürü? Ha bir de yemek de bulmamız lazım. Saman. Çok güzel. Sakın düşme. Çocuk. Bize yeter şimdi. Yok, bu değil. Şunu bir kenara alalım. Hmm. Ha, şuradayım. Şu, ha, saman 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 saman. Bir sürü saman saman. Bunlar ev şimdilik eh, arkadaşlar. Arkadaşlar bence kömür toplamayalım ya. Çünkü çok zor kömür toplamak. Biz en iyisi başka bir şey yapalım ya. Hmm, ne yapsak acaba? Şey, şöyle gidip şey mi yapsak acaba? Keşfedelim bence, evet. Çok güzel olur. İlk önce burayı top, toplamam lazım. Çünkü uzun yolculuk olur.
Mırmır bu da mı kalsın bilmiyorum. Ah, bu kadar saman var. Bir tane de balığımız var. Bunu kedimize besleyelim. Aa, kedi. Heh. Yok. Sen yatakta kal. Neyse. Ay ben gidiyorum. Allah ne kırması ya. Arkadaşlar bu uzun yolculuğa başlıyoruz. Ve like attıysanız like, abone de olun. Eğer atmadıysanız like'ı da like atın. Hmm, şöyle keşfetmem lazım. Yok. Ben en iyisi şuradan geçeyim. Boş. Sıcak. Bir de ne yapacağız? Evimden de uzaklaşmak da istemiyorum. Bir maden bulmam lazım. Bir de. Em, arkadaşlar. Pasta mı yapsak arkadaşlar? Çok güzel olur. Bakalım. Bizde iki. Yani şunu bir çekebilsem. Hmm. Hmm. Tamam. Üç tane tozumuz var. Şimdi kova yapacağız. Bizde demir var. Ama kömür yok. Bu kötü. Ama belki şey yapabiliriz. Kazabiliriz. Çabuk olalım. Çünkü köyümü kaybetmek istemiyorum. Evimi kaybetmek istemiyorum. Bir de kedimi kaybetmek istemiyorum. Çöl dağısı. İşte köyümüz burada. Ee, Tamam. Vardığımıza göre eve gidip yok şey ağaç kıralım. Şöyle elimizi yiyelim. Aha meşale. Doğru ya, bizde meşale var zaten. Ya ne diyor? Ya zaten şöyle odun kıralım, koşalım, gidelim. Giderek akşam oluyor ama neyse biz evimizde duracağız. Tamam. Şimdi girelim. Ha, beş tane odun mu? Hmm, bekleyelim peki. Bekliyoruz. Aha. Şunu buraya. Bekliyoruz. Aha. Kalk kalk sen. Hı. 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 Tamam hadi. Allah geceymiş zaten ya. Ha, küre şey yapalım, kova. Ne? Bizde zaten kova varmış. Bu nasıl bir şans? Şans. Kedicikle yatıyorum. O da üzerime oturuyor be. Neyse. Ne var? Yok. Neden yemek yemiyor? Ki? Doydun mu? Neyse biz yolumuza bakalım. Zombiler yavaş yavaş ölüyor. Burada hiç köylü yok ya. Hayır, hayır. Creeper. Ha, şurada.
Oh çok güzel. Oh. Patlamam lütfen. Yes. Şimdi bu ne? Oğlum bu nasıl bir şey ya? Yani ya. Pasta yapmak için kaç tane lazım? Tek bir tane mi yoksa? Neyse hadi. Evimize gidelim. Bakalım da anlarız. Burada mı? Aha. Oo. Üç tane. Hadi. Kovamız. Odun. Hadi yüklen.
Efendim?
Ne yüklenmesi ya?
Ne?
Bu tamam.
Ne yapıyordum bir daha söyler misin?
Çık çık çıkar mısın?
Sebzeli tavuk
Heh.
Evet.
Çıktı.
ve sade pilav.
Şu, şu ve şu kova oluştu.
Evet, şimdi ben bu şey için makarna var ya.
Tamam. Geri çıkalım.
Çin makarnası.
Acaba ne koyacağım?
Hmm.
Lahana, havuç, biber, ya e, koyacağım.
Biber koyma lütfen.
Evet arkadaşlar.
O zaman yemezler.
Sana biber koymayacağım tabağına.
İneği sütten alıyoruz.
Yok, ben yemeyeceğim.
Şöyle yapalım.
Yok anneciğim, lütfen sadece şey.
Hadi.
Koyma.
Koymayacağım. Allah aşkına. Orada önünüzde yiyorsunuz çocuk.
Güzel.
Turşu yiyorsunuz, içinde yoğurt da var.
Yok.
Var.
Yok, biber yemiyorum.
Yumurta.
Tamam, belki biberi çıkaracağım şimdi tabağından.
Tavuk.
Allah Allah.
Lahana ve havuç yersin.
Yem ya.
Lahana ve havuç yersin ama değil mi?
Ya.
Aha çıktı.
Bak abi
Bir olabilsen. Bir çıkabilsen ne olur?
Beni benim için yapalım.
Hadi. Neyse arkadaşlar ben çıkayım. Eğer çıkmazsa bu kadar.
Bugün tost aldın mı?
Aha. Hadi şimdi tavuk bulalım.
Başka ne oldu bugün?
Tavuk burada vardı.
Ne dersiniz vardı?
İnşallah ölmemiştir.
Yok, sadece
Ev dersi yaptınız, başka bir şey?
Tavuk.
beden,
Beden mi var?
Tavuk.
mat, e, Türkçe ve matematik dersleri seçtim.
Ha, tavuk.
Çünkü ilk ders e,
Ya.
anne
Bedeni dışarıda mı oynadınız, içeride mi?
beden.
Ya hadi ama.
Beden işte.
Beden dışarıda ama hava güzel. Bahçede.
Beden işte beden.
İşte bilmiyorum bak, bilmiyorum. O yüzden seni soruyorum. Cevap ver.
Arkadaşlar ben tavuk tavuk bulayım.
Bedeni bilmiyor musun?
Ya dışarıda yağmur yağarken mesela nerede oynuyorsun sen
Yani yumurta yumurta bulacağım.
O zaman hayır, içeride falan oynamıyoruz.
Öyle gelirim.
Hiç oynamıyoruz, çıkmıyoruz.
Ha.
Yani. Evet arkadaşlar yumurta <clears throat> yani tavuk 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 vardı. İşte ben de yem verdim. İşte orada tavuk var. Ta orada oraya kadar gitmiş. Şimdi şey yapacağız. Saman saman toplayacağız. Ve en sonunda da pasta yapacağız. Ne? Evet arkadaşlar yine yumurta buldum. Şimdi saman şimdi saman toplayacağız. Aa, nasıl? Hayır. Hayır. Ya. Ya. Neyle kullansam oğlum? Ha, bir tane yeter zaten. Ee, nerede? Ha, evet. Koş. Hadi şimdi dönelim. Of ya çok zorlandım. <sighs> Neyse. Pastamızı yapıyoruz. Ekmek ama biz ekmek değil. Ve işte bir pasta. Yes, pasta. Hmm, odun lazım. Çabuk olmam lazım. Bir de.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir tane odun alalım. Şimdi evimize gidelim. Ve işte pastamız burada. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmiş, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atın ve abone olun. Sonraki bölümü, bölümde hoşça kalın. Bay bay.